Bu hafta neyi tartıştık? Şeyh Said'i tartıştık. Yüksek sesle ama. Gizli gizli fısır fısır değil. Fısır fısır biz konuşuyorduk hep. Okul kitabımda benim vardı. Şeyh Said'in resmi vardı. Vatan haini diye. Şimdi gümbür gümbür Şeyh Said hain değildir'i konuşuyoruz. Bak buradan da ilan ediyorum. İngilizlerle anlaşmışmış. Hayatında İngiliz mi gördü acaba Şeyh Said? Hayatında bir ecnebi gördü mü? Şeyh Said bir İslam alimiydi. Nakşi meşayihindendi, Nakşibendiydi, Halidiydi. Niçin ayaklandı? İslam yıkılıyor ya. İslam yıkıldığı için ayağa kalktı adam. İslam'ı yıkmayın dedi adam. Bunun için ayaklandı. Adama iftira attılar. İngilizlerle anlaşmış da hayatında İngiliz mi gördü acaba? Bak bugün yüksek sesle tartışıyoruz. Demek ki iyiye giden bir şey var. Hemen şurada yeni bir mahalle cadde yapıldı. Kocaman sur dikildi. Üstüne de Sultan Vahdettin Caddesi yazıldı. Diyarbakır'da bulvar yapılıyor. Şeyh Said Bulvarı oldu adı. Elhamdülillah. Şeyh Said bir İslam kahramanıdır. İslam'ın izzetini koruyun derken her alanda koruyacaksınız. Müslümanların da tek bir kişi olsa bile. Allah gerçek kahramanlarımızın derecelerini âli eylesin.